Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bir kutu açılımıyla daha beraberiz. Şu anda karşımda Piranha X7 Gaming bir mouse var. 7D diye geçiyor. Çok fazla tuş var. E-Sports Gaming Mouse diye de geçiyor aynı zamanda. Yakın zamanda yine A101'e gelecek. Bu ürünü ben daha önce yine A101'den almıştım ve gayet memnunum. Kablolu bir mouse. Öncelikle ona dikkat edelim. Kablosuz bir mouse değil. Gördüğünüz gibi kutumuz gayet şık. Şöyle yaklaştırıyorum. 7D Gaming Mouse diye. 800, 1200, 1600, 2400 TPI demiş. E-Sports Gaming Mouse. Evet, şuraya bakıyoruz. 7 tane tuştan oluşan optik mouse, ergonomik dizaynı olduğunu söylüyor. Parçaların gayet iyi olduğundan bahsetmiş. 800 ile 2400 TPI arasında bir motorun, game optical motorun olduğundan bahsediyor. Orijinal high LED lambasının olduğunu, 60.000 saat dayanacağını söylüyor. 80 milyon kere tıklanma gibi bir şeyden de bahsetmiş. O kadar gideceğini emin değilim. Ama bu tarz şeylerden bahsetmiş, size de gösteriyorum. Evet, kutumuz gayet güzel, havalı, şık bir kutumuz var. Evet, kutumuzu ben beğendim. Gayet güzel bir kutu. Fiyatına göre güzel bir kutu. Ben bunu ne zaman almışım? 19 Mayıs'ta almışım. Ben bu cihazı tam 29.95 TL vermişim. Yakında tekrar geliyor. Sanırım 11 Aralık'ta A101'de olacak. Şu anki fiyatından emin değilim ama yazarım buraya bir yere. Ben memnun olduğum için size tavsiye etmek istedim. Cihazımızda aynı zamanda ışıklı, değişken ışıkları var. RGB ışığımız var. Bunun aynı zamanda bir de mouse'un yanında bir de klavyesi var. Gaming klavye. Onunla birlikte almıştım. Yine onunla birlikte satışa sunuluyor. Dileyenler onu da alabilir. Onun da kutu açılışını yapacağım. Evet, ürünümüz bu şekilde kutudan çıkıyor. Gördüğünüz gibi Piranha marka, Made in China yazıyor. Gaming Mouse modelimiz 7635 X7 Gaming diye geçiyor. Evet, faremiz gördüğünüz gibi Dizaynı böyle. Buradaki desende aydınlatmalı oluyor. Burada bir tuşumuz var. Sağ tık, sol tık. Burada scroll'umuz var. İçine de basabiliyoruz. Burada bir tuş. Burada bir tuş. Burada bir tuş. Yani artık oyundan oyuna aktif edilebilir tuşlar. Kablomuz böyle mavi siyah karışımı bir kablomuz var. USB girişimiz USB Type 2 2.0 USB'miz var. Biraz kaba bir desen yapsalar da şurada incelmesinden ötürü çok sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Evet, ürünümüz bu şekilde. Hemen bir de enerji verip deneyelim. Ürünümüz karanlıkta bu şekilde görünüyor. Daha net görünsün diye ışığı kapattım. Evet, renk değişimlerini görüyorsunuz. Yani 30 liralık bir mouse için bence çok iyi. Bu da lazerimiz. Gayet güzel, basmasında falan bir sıkıntı yaşamıyorum. Oyunlarda da gayet iyi. Zaten bu gaming mouse ve gaming klavye ile bir oyun oynamayı da düşünüyorum. Önce kutu açılışlarını yapayım. Daha sonra bir oyun videosu gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamı için destek olunuz. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.